İçeride insana en çok ne koyuyor biliyor musun? Sevdiklerini görememek. O çok koyuyor insana. Oo. Ben ne koç yiğitler gördüm öyle mum gibi eridiler. Neden? Hasretten, özlemden. Ama benim adım Cumali Koçovalı. Orada öyle demir gibi. Alem iyi mi? Gerisi önemli değil. O öyle o kadar. Sonra kız gebeyim dedi. Cumali kimseye söyleme lan dedi. Söylemem dedim. Söylemedim kimseye. Babama gittim. Açtım böyle ellerimi dua ettim. Babama. İdris Koçovalı dedim. Ya. Baba oluyorum dedim ben. Sen dedim dede oluyorsun. Bak dedim Cumali Koçovalı bir baltaya sap oldu. Olamamış. Babamı çok özledim lan.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçun doğasında varsa.